tabii buyurun buyurun. Eee son dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın size yönelik eleştirilerini sertleştirdiğini görüyoruz. Eee dün akşam da eee dün günde eee Dilruba üzerinden sizin özür sizden bir özür beklediğini ifade etti. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Değerli arkadaşlar Sayın Erdoğan açıklamalarını büyük bir üzüntüyle ve büyük bir şaşkınlıkla izliyorum. Maalesef Sayın Erdoğan teslim olmuştur. Neye teslim olmuştur? normalleşme sürecinin AK Parti'ye zarar verdiği algısına ve etrafındakilerin bu iddialarına teslim olmuştur. Bize normalleşme yaramıyor, bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yarıyor. Normalleşmeyi terk etmemiz, sertleşmemiz, yeniden kutuplaştırmamız lazım sözlerine teslim olmuştur. Aksi takdirde bir olayında tam 11 gün sonra, teğmenler olayında tam 8 gün sonra ortaya konulan bu yaklaşımların başka bir açıklaması yoktur. Bu süreçte Sayın Erdoğan kavga, tartışma, kutuplaşma isteyip siyasi düşüşüne böyle engel olacağını sanıyor. Oysaki onun siyasi düşüşü 31 Mart'ta tescillenmiştir ki bu milletin sesini duymadığında ve bu millete tepeden bakan kadroların, adayların ve halk için değil başka çıkar çevreleri için belediyecilik yapan kadroların 31 Mart'ta cezalandırıldığını görmesi lazım. 31 Mart'ın öncesinde bizim kullandığımız temiz dil, 31 Mart sonrasında kendisinin bir zamanlar yumuşama dediği, şimdi normalleşme tanımlamasında bizimle birleştiği sürecin faydası ne banadır, ne partimedir. Bir faydası varsa bu ülkeyedir. Bu ülke normalleşmeyi benimsemiştir. Normalleşmeyi desteklemektedir. O yüzden Sayın Erdoğan'ın bu kullandığı ifadelerin tamamı son derece sorunlu ifadelerdir. Dilruba meselesinde inanın dün Sayın Erdoğan'a bir telefon açmayı düşündüm. Ya gerçekten bilmiyorsanız anlatayım. Bilip de yapıyorsanız niye böyle yapıyorsunuz diyecektim ama Türkiye siyasetinde bu tip telefonlar falan Belki biraz daha normalleşmek gerekecek bunları yapabilmek için. Hani bir büyüğümle, bir arkadaşımla, bir dostumla konuşur gibi konuşabilsek arayıp diyeceğim ki gerçekten bilmiyor musunuz? Yok da bilip de böyle söylüyorsanız burası sorunlu. Ben Ali cezaevinde A. cezaevinde Dilruba'yla ile konuştum. Dilrubay'a dedim ki bu sözlerin siyasileri bir kenara bırak. Siyasiler hazmeder, hazmetmek zorunda. Ama bir grup seçmeni, bir grup insanı üzmüş olabilir. Bunu telafi etmekte fayda var. Hepiniz oradaydınız İzmir'de, şimdi. Fuarda Dilruba ile görüştüğümde Dilruba kendi değerlendirmesini yapacak dedim. İçeride odada görüştüğümde dedim ki bir telafi etmekte bu ifadelerden üzüldüğünü söylemekte fayda var. Ertesi gün Dilruba ile telefonda görüştüm yine söyledim. Sayın Erdoğan diyor ki efendim Dilruba'nın ifadelerini sahipleniyor. Ben Dilruba'nın ifadelerine sahiplenmiyorum. Ben Dilruba'nın ifade özgürlüğünü ve böylesi bir meseleden kişilerin sırf ibreti alem olsun diye tutuklanıp 33 yaşında genç bir kadının cezaevine konulmasını yanlış, ölçüsüz ve adaletsiz buluyorum. Şimdi gelelim mevzunun Sayın Erdoğan'ın getirdiği noktasına. Özgür Özel özür dilesin. Ben ne demişim de özür dileyim? Ne için özür dileyim? Benim suçum Neymiş onu bilmiyorum. Ama bir özür istiyorsa ve Dilruba açıklamalarına baktığımızda kendi takdiridir. O konuda bir telafi etmediyse, bana düşüyorsa ben şunu söyleyeyim. Ben Dilruba adına Dilruba'nın söylediği sözlerden alınmış, üzülmüş, kendini kötü hissetmiş kim varsa Dilruba adına özür dilerim. Şimdi sıra Sayın Erdoğan'da. Sayın Erdoğan, Dilruba'nın bunları söylemesi yasak. Ama AK Parti'ye müzahir kalemlerin, AK Parti'ye müzahir, AK Parti'ye yakın isimlerin, hatta yöneticilerin ağzına geleni söylemesi, Atatürk'e hakaretler etmesi, Cumhuriyet'in kurucu kadrolarına hakaretler etmesi, Cumhuriyet AK Parti seçmesine hakaret etmesi imtiyaz olabilir mi? Şimdi sıra Erdoğan'da. Ben de kendisinden diyorum ki başta kendisinin özellikle Cumhuriyet Halk Partili seçmenleri hedef alarak terörist dediği ifadeler, çürük dedikleri ya da ağzıma alamayacağım ifadelerle geziye katılanlara sürtük dediği ifadeler çok sayıda Cumhuriyet Halk Partili seçmeni kendisinden olmayanları üzdü. Şimdi Sayın Erdoğan da onlardan bir özür dilesin ve Türkiye yeni bir aşamaya geçsin. Ben kendim kötü bir şey söylemedim benim dilenecek bir özrüm yok. Ama Dilruba'nın sözlerini madem bize mal ediyorlar. Dilruba'nın ya da geçmişte birisi köşe yazmış bidon kafa demiş. Birisi köşe yazmış göbeğini kaşıyan adam demiş. Bunlar da AK Partili seçmeni üzmüş. AK Partili seçmenden bu sözü söyleyenler adına ben özür diliyorum. Hadi Sayın Erdoğan da bir adım atsın. Ve o da söylediği sözler ve AK Partililerin söyleyip Cumhuriyet AK Partilileri, AK Partili olmayanları üzen bütün ifadeler için özür dilesin. Türkiye normalleşmede yeni bir adım daha atsın. Millet bunu istiyor. Ben üstüme düşeni yaptım. Şimdi sıra Sayın Erdoğan'da. Uzatın mikrofonları. Bakalım Sayın Erdoğan da bunu yapabilecek mi? Yaparsa üstüne bir de kendisine ayrıca bu sürece verdiği katkıdan dolayı. Yani kendisini kuşatanların normalleşme CHP yarıyor, kavga çıkaralım. Normalleşme CHP'yi yarıyor. Kutuplaşalım. Ancak öyle partideki düşüşü durdururuz diyen akıldan kopup Türkiye'nin menfaatlerini ve milletin taleplerini karşıladığı için kendisine teşekkür de ederim. Bir uzatın mikrofonları görelim. Ben dil kırdığı herkesten dil adına özür diliyorum. Sıra Sayın Erdoğan'da. Kendisinin çevresindekilerin, kendisine inananların, göya onu destekleyenlerin ve kendisinin kırdığı herkesten bir özür de o dilesin. İşte Türkiye yarından itibaren yeni bir güne uyansın bakalım.